Aile Söyleşilerinin bu haftaki konuğu Erhan Keklik. Kendisi yazar. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Biraz önce bir söyleşi gerçekleştirdiniz. Hepimiz dinledik. Ee, nasıl geçti sizin için?
Benim için güzeldi de önemli olan benim için değil, dinleyenler için nasıl oldu. Çünkü bana göre yani güzel konuşurum genelde fakat belli olmuyor bu durum. Bazen kötü de konuşuyor olabilirim. Çünkü ben beni güzel görüyorum ama herkes beni güzel görmeyebilir.
Peki şöyle sorayım o zaman. Ee, yaptığınız bu söyleşide aslında özetleyecek olursak Erhan Keklik ne anlatmak istedi?
Şöyle aslında üslubumuzun biraz kimliğimiz olduğundan bahsettim ben. E, Kişi konuşmasıyla kendini ifade ediyor ve konuşmada kullandığı kelimeler, yani ben kendimi ifade ederken kullandığım kelimeler aslında benim kim olduğumu, kimliğimi belirleyen ifadeler oluyor. Bu anlamda kelimeleri ve cümleleri seçmek, seçip konuşmak, hangi cümleyi nerede kullanacağımızı bilmek, kime karşı kullanacağımızı bilmek, işte bizim hayat standardımızı ve ölçümüzü belirleyen şeyler oluyor. Öncelikle sözün öneminden bu anlamda bahsettim. Çünkü yanlış zamanda bir insana kızarsanız o kızmanızın faydası olmaz. Ya da işte kızmanız gereken yerde o insana gülerseniz çok anlamsız bir şey yapmış olursunuz gibi bir durum söz konusu. Ve üslup çürükse anlattığımız çiçeğin gül olmayacağından bahsettim. Çünkü üslubun kimliğindir, en başında da söylediğim gibi. Biraz bundan bahsettim. Sonra evlilik sürecinden bahsettim. Hatta kendi evlilik sürecimden bahsettim. İnsanların günümüzde neden evlenmekte zorlandığından ve bu zorluğun aşılması için özellikle anne babaların neler yapması gerektiğinden bahsettim. Ve gençlerin aslında evlenmek için e, kendi evlilik çok basit bir şeyken biz bunu zorlaştırıyoruz. Tabiri caizse bunu anlattım. E, Son olarak ne anlattım? Çocukların sosyal medya kullanımını anlattım. Neden çocuklar sosyal medyayı kullanmalı? Neden telefonu elinden almamalıyız? Bunları söyledim.
Ee, şimdi siz konuşurken aklıma benim de çok sevdiğim bir söz geldi. Kelimelerin gücünü anlamadan insanların gücünü anlayamazsınız diye. Benim de çok sevdiğim bir söz vardı. Ee, siz o zaman sosyal medya kısmında çocukların sosyal medyayı kullanmaması taraftarı değilsiniz.
Kesinlikle değilim. Çünkü çocuklar, ya bir çocuğa bir şey yapma dediğimiz zaman o onun için çekici oluyor. Bu bizim için de böyle değil midir? Yani bir yerde bir şey yapma deniyorsa acaba orada ne var diye merak ederiz.
Hepimiz için.
Çünkü merak duygusu çok baskın bir duygu. E, kişinin zihninde kesinlikle öyle, işte yasak oluyor.
Bir de yasaklar.
Yani çocuğa bunu yapma deyince onu yasaklamış oluyorsunuz ve çocuk onu yapmak istiyor. Çünkü çocuğun fıtratında olan bir şey. Çocuk suyu üstüne döktüğü zaman e, ıslandığını anlar üstünün ama dökmeden ıslandığını anlamayacaktır. Çünkü deneyimlemesi ve tecrübe etmesi gerekiyor. Sosyal medyayı da bir çocuğun beş yaşında tecrübe etmesiyle işte yirmili yaşlarda ya da on beşli yaşlarda tecrübe etmesi arasında dağlar kadar fark var. beş yaşındaki bir çocuğu bizler yönlendirebiliyorken artık on beş yaşındaki çocuğu etrafındaki arkadaşları yönlendiriyor olacak. Onlara bakarak şekil almaya başlayacak. Çünkü biz bir gösteriş çağındayız. Her şeyimiz bir gösteriş. Giydiğimiz kıyafetten bulunduğumuz yere kadar çektiğimiz videolarla insanlara gösterme derdindeyiz. Çünkü hayat bunu bize zorluyor bir bakıma. Kınamıyorum bu anlamda insanları. Çünkü kendim de yapıyorum. Kendimi de kınamıyorum.
Benim de çocuğum var. Ben de izin veriyorum kullanmasına şeklinde.
Ee, ya şöyle, şu örneği verdim mesela. Biz bir geziye gittik ve kızıma dedim ki gel bu gezinin vlogunu beraber çekelim. Çok zaten YouTuber olmak istiyorum falan diyordu.
Çünkü isteği vardı.
Kesinlikle öyle. E sonra beraber çekince, biz bunu beraber yapınca birkaç bölümden sonra, birkaç geziden sonra ben istemiyorum demeye başladı.
Çünkü iş gibi görmeye başladı.
Aynen öyle. Çünkü aslında bu bir iş. Ee, çocuklar bunu yaparken sadece eğleneceklerini düşünüyorlar. Ama şimdi burada arkadaşlar çekim yapıyor. Bir de onlara soralım çekim yapmak ne kadar zor. Ya da size soralım bu koltuğa oturup o soruları hazırlamak, konuğa gelecek konuğa çalışmak, acaba bu konuk neyle alakalı konuşmuş, nelere çalışmış ya da hangi konularda bilgi sahibi diye çalışmak. Bunların hepsi birer iş aslında. Kamera önüne geçince bunlar iş gibi değil de bir eğlence gibi gözüküyor. Geziyorum sürekli. Ama gezerken video çekmek ne kadar zor. Hiç yaptınız mı bunu biliyor musunuz?
Biliyorum, yaptım. <laughs>
Gezerken video çekmek rezalet, sinir bozucu bir şey.
Ama şöyle bir şey. Mesela benim kriterim şu. Ben e, kendime bir yol çizdim ve ben şunu dedim. Ben mutlu olmadığım hiçbir işi yapmayacağım dedim. O yüzden de hani biraz önce dediniz ya çok zor. Bana mesela iş gibi gelmiyor bu yaptığım şeyler. Ben keyif aldığım için e, çocuğuma da şimdi mesela en e, yani öğütlediğim şey bu. Hani diyorum ki Zeynep ne yapıyorsan en mutlu olacağın şeyi yap.
İşte öyle ama en mutlu olduğumuz şeylerden bile mutsuz olabiliyoruz.
Evet.
Çünkü insan doyumsuz bir varlık. Çünkü insan hep ister. Çünkü insan e, suyu içer ama keşke bir bardak daha olsaydı der. İnsan izlenir, üç milyon beş milyon izlenir çektiğiniz video ama dersin ki ya niye on milyon izlenmedi? Keşke on milyon izlenseydi. O olur yirmi milyon. Ya bu bizim doğamızda olan bir şey.
Sınır yok.
Ee, o yüzden
Ama bu bizi geliştiriyor.
bu bizi geliştirirken köreltiyor da aynı zamanda.
Hmm.
Yani avantaj, her şeyin aslında avantajı ve dezavantajı var. Yaşamamızın da avantajı ve dezavantajları var. Ee, yaptığımız işlerin de avantajları ve dezavantajları var. Çok mutlu olduğumuz işlerde dahi işte avantajlar ve dezavantajlar var. Hayat zaten bence bir avantaj ve dezavantajdan oluşan iki seçenekli bir olgu, başka bir şey değil. Çünkü doğuyoruz ve ölüyoruz. Arada yaşadığımız süreç yüz yıllık bir süreç ve bu yüz yıllık süreçte kaygılar içerisinde yaşıyoruz. Yani biz Özellikle günümüzde, geçmişte bence sosyal medya, e, telefonlar, televizyonlar olmadığı zamanlar insanlar birçok şeyin kaygısını gütmüyordu. Ama şimdi bizler her şeyin kaygısını güdüyoruz. Gidemediğimiz tatilin kaygısını güdüyoruz. Yazamadığımız kitabın kaygısını güdüyoruz. İçemediğimiz kahvenin kaygısını güdüyoruz. Giyemediğimiz ayakkabının kaygısını güdüyoruz. Yani ş-
Çünkü o dünya çok güzel. Hep güzel orası.
evet, çünkü güzel gözüküyor. Güzel gözükünce de çocuklar orada olmak istiyor. Haklılar.
Çünkü biz de orada olmak istiyoruz.
Ben de oradayım şu anda. Ben bunu seviyorum. Yani bunu yaşamak istiyorum. Çünkü burası güzel gözüküyor. Ama içine girince aslında e, tamam güzel tarafları var ama kötü tarafları da var. Yani benim e, video çekmeyi çok seviyorum mesela. Kestim lafınızı, affedersiniz.
Yo, estağfurullah.
E, ama video çekerken çok zorlanıyorum çünkü bana iş geliyor artık o. Yani ilk zamanlar çok keyif alarak yaptığım bir iş. Ben iş diyorum aslında, iş değil, keyif yap, keyif alarak yaptığım bir şeyken şu an bana iş gibi gözükmeye başladı.
Hı hı.
Yazmak zorundayım diyorum. Çünkü sosyal medyamı devam ettirmek zorundayım.
Düşünmek zorundayız.
Kesinlikle öyle. Bu bizi geliştirirken aynı zamanda bizi yoruyor da. Yorması deva- dezavantajıyken geliştirmesi avantajı oluyor.
Peki köreltmemesini nasıl sağlıyorsunuz? Şimdi siz artık profesyonel olarak bu işi yapıyorsunuz.
Hı hı.
E, güzel de başladınız, mutlu da oldunuz. İzlenmeler, tıklamalar artmaya başladı. E, geldikçe siz daha çok içerik üretmeye başladınız. Ama bir noktada hani o işte hep şey diyorlar ya böyle hani tükenmişlik sendromu da yaşanıyor. O, on, on, onunla nasıl mücadele ediyorsunuz?
Yani şöyle, ben mesela e, kolay yazı yazan bir insanım ve genelde ben
Hep mi böyleydi?
ya genel olarak böyleydi. Bir ilk kitabımda şey var mesela, ikincisi çıkmadı sanki. İkincisi çıkmış gibi konuştum ama inşallah o da çıkacak.
İnşallah çıkar.
Ee, kitapta e, Umre'ye Giden Yol isimli bir bölüm var. Ben İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Ee, lise üçüncü sınıftayken bir hocamız beni çağırıp işte bir yarışma var, uluslararası bir yarışma. Peygamber Efendimiz'e kompozisyon yazılıyor ve senin yazmanı istiyorum demişti. Ben o yazıyı yazmak için yedi gün boyunca, yani yedi günde herhalde beş tane falan kitap bitirmiştim. Gerçekten abartısız söylüyorum. Bayağı okumuştum. Ee, sonra yazmıştım. Ve benim yazıp çizdiğim, ya çok kötü oldu dediğim yerlere hocam hayranlıkla böyle bunu nasıl silersin ya da işte üstünü çizmişim.
Niye çizdi?
Çizdiğim yeri okuyor kadın ve diyor ki bunu nasıl çizersin? Harika, bunu koyacaksın, içinde olacak şeklinde. Biz yarışmaya yollamıştık ve bir dereceye girmemişti. Ee, Umre'ye gönderiyorlardı ve ben inanılmaz istiyordum gitmeyi ama Yaklaşık üç yıl ya da dört yıl sonra şöyle bir şey öğrendim. Ve bir öğretmenimizin kızı, o dönem öğretmen olan bir hanımefendinin kızı, ya abi demişti, sana çok üzülmüştüm lisedeyken. Niye dedim? Ya senin yazını işte senin yazdığına inanmamışlardı yarışmada şeklinde bir şey. Nasıl yani dedim. Hangi yarışma falan.
Yaştan dolayı.
Ee, kompozisyon yarışmasında bizim okuldan başka bir edebiyat hocamız da jüri üyesiymiş. Ve o yazıyı benim yazabileceğime inanmamışlar. Ya bunu bir lise öğrencisi yazamaz demişler ve e, yarışma dışı bırakmışlar yazıyı. Hoca da ikna edememiş. Ve ben bunu yaklaşık dört yıl sonra falan öğrendim. Kitabımda da yazdım zaten bunu. E, o biraz Allah vergisi, biraz okumakla alakalı. Çok okurdum.
Peki ne hissettiniz?
Ya üzüldüm çünkü çok istiyordum gitmeyi. Ben Umre'ye gitmeyi acayip istiyordum. Benim bir de o kitapları okuduktan sonra Peygamber Efendimiz'e başka bir sevgi beslemeye başlamıştım ve çok gitmek istiyordum. Ama nasip, yani biz sonuçta kadere inanıyoruz, yaşadıklarımıza inanıyoruz. Demek ki gitmemem gerekiyormuş.
E, şu anlamda sordum aslında nasıl hissettirdi diye. Şimdi, e, o dönemde sizin yazdığınıza inanmadıkları bir yazınız var. Ama siz şu anda yazdıklarınızla aslında geçiminizi sağlıyorsunuz, değil mi? Hayata o şekilde bakıyorsunuz.
Şöyle, e, o yazdığım yazı benim ilk kitabımda yer buldu. Eğer ben gitmiş olsaydım, kazanmış olsaydım böyle bir şey olmayacaktı. Şu an bu konuşmayı yapamayacaktım. Yani aslında dezavantajını yaşadığım, e, o dönemlerde kaybettiğimi düşündüğüm bir şey bana farklı bakış açılarıyla bir avantaj ve bir kazanç haline geldi. O yüzden hayatta bakış açıları gerçekten çok önemli. Bakış açısını değiştirmeyi bilmek. İşte şurada Türkiye Yüzyılı Aile Söyleşileri yazarken bu tarafa döndüğümde siz varsınız ve bu tarafa döndüğümde arkadaşlar var. Nereyi görmek istediğim bana bağlı aslında. Ben konuşurken sizin yüzünüze bakmadan aile söyleşilerine bakıp konuşmak mı istiyorum, size mi bakmak istiyorum yoksa kameraya mı bakmak istiyorum? Hayat aslında bizim seçeneklerimizden ibaret. Allah iyi ve kötüyü yaratmış. Allah seçenekleri de yaratmış ve iyiyi ve kötüyü seçme hakkını bence insana tanımış. Ee, o yüzden söyleşide de bahsettim ya, insan kendine yakışanı yapar mevzu. Kişi kendine ne yakıştırıyor? İyiyi mi yakıştırıyor yoksa kötüyü mü? Çünkü seçenekler bizim hayatımızın her anında, her diliminde, her zaman var. Kahve mi içeceğim yoksa su mu içeceğim? Çay mı içeceğim? Ya her şeyde bir seçenek var. Düşünsenize, beyaz koltuğa mı oturacağım yoksa şuradaki kırmızı koltuğa mı? Bu çiçeği mi seviyorum yoksa gül mü seviyorum?
Peki gerçekten hep böyle mi yaşıyorsunuz? Yani hayattaki, yani biraz önce bahsettiğiniz için söyleyeceğim. Hani şu anda burada benimle oturuyor olmak, işte beni tanıyor olmak, bu da bir, e, nasıl diyeyim, tesadüf değil. Benim şu anda bu konuşmayı sizinle yapıyor olmam gerekiyor. Ya da ben bu yoldan gittiysem mutlaka o yolda benim karşıma bir şey çıkacak.
Kesinlikle öyle.
Ya böyle olduğuna inanıyorum. Çünkü hayatımın geniş perspektifte baktığım zaman, şimdi İmam Hatip Lisesi mezunuyum, katsayıya takıldım. İstanbul dört yüz on altı puan aldım, üç yüz seksen altıya düştü ve İstanbul yerine yirminci tercihim olan Elazığ'a gittim. Ama gittiğim üniversite hiç gitmeyerek, istemeyerek gittim. Çok mutsuzdum. E, Kimseyle anlaşamıyordum. Ailemden yeni ayrılmıştım ama karımı orada tanıdım. Orada hayatımda ilk kez yurt dışına gittim. Almanya'da staj yaptım ve iletişim fakültesi üstünden yaptım. Bunu yurt dışında staj yap, iletişim fakültesi okuyup yurt dışında staj yapan insan sayısı çok azdır diye düşünüyorum ülkemizde. Yoktur yani. Ama bunları sadece İmam Hatip'te okuduğum ve Elazığ'ı kazandığım için yaptım. İletişim Fakültesi Elazığ'da okunur mu düşününce bence gerek yok. Elazığ'ı kötülemek için söylemiyorum bu arada ama medyanın asıl yeri Ankara ve İstanbul.
Yok yok anladım.
Burada okursanız bu işi yapabilirsiniz. Ama ben bugün o işleri yaparak Elazığ'dan geldim bir şekilde.
Peki bir şey soracağım. Şu anda e, sizin bu düşüncenize e, sosyal medyanın algoritması ters değil mi? Yani çünkü sosyal medya öyle bir yer değil ya. Siz ne olmasını ya da ne görünmesini istiyorsanız onu gösteriyorsunuz. Yani siz nerede olmak istiyorsanız onu aslında insanlara sunuyorsunuz.
Evet. Evet, insanlar evet, insanlar benim hep mutlu halimi, iyi halimi görüyorlar.
Ama yaşam böyle değil size göre.
Ee, kötü ya da üzgün olduğum halimi çok az görüyorlar. Bunun olumlu ve olumsuz tarafları var yine. Ee, ama bunu ben istiyorum. Yani bu benim seçme şansım olan bir şey ve ben bunu seçiyorum. Çünkü insanların beni olumsuz ve kötü taraflarımla hatırlamasını istemiyorum. Beni gülen yüzümle, söylediğim iyi şeylerle hatırlasınlar istiyorum. Bu sebeple dışarıda yaptığım konuşmalara da dikkat ediyorum mesela. Bir kafede arkadaşımla otururken yandaki bir insan beni tanıyor olabilir ki bu çok kötü bir şey. Bu da sosyal medyanın dezavantajı. Çok özel bir konu konuşuyor olabilirim. Çok gergin olabilirim ve ağzımdan yanlış bir şey çıkabilir. Ama o insan onu duyduğu anda bize ne gösteriyor, kendisi ne yapıyor düşüncesine kapılabilir.
Peki o zaman tam bu noktada e, eşinize tanışma hikayenizden bahsettiniz.
Hı hı.
Eşinizden bahsederken de gözlerinizin içi parlıyor.
Öyle mi?
Çok şanslı <laughs> bir hanımefendi. Şimdi şöyle, e, eş seçimi üzerine de konuştuğunuz için soracağım. E, on senelik ilişkinin sonunda e, insan hala eşinden nasıl böyle gözlerinin içi parlayarak bahsedebiliyor?
Bu aşk dediğimiz mevzu bir yerde o tutku, o onsuz yapamama, onsuz vakit geçirememe durumu bir yerde son bulan bir şey. Bu kim olursa olsun böyle. Ama bazı şeyler kalıcı. Yani birbirimize olan sevgimiz kalıcı, birbirimize olan saygımız kalıcı, birbirimize olan iyi davranışlarımız kalıcı. Kötü davranışlarımız da var ama o kötü davranışlarımızı biz silmeye çalışıyoruz. Çünkü e, biz o kadar çok şeyi beraber yaşadık ve beraber atlattık ki
Hayat arkadaşlığına gider.
İnsan ya işte biraz ona dönüyor ve şunu düşünmüyorsunuz. Bence günümüz gençlerinde olan eksik olan şey bu. Bir insanı sevseler de maddi sebeplerden belirli şeyleri aşamıyorlar ve vazgeçiyorlar. Sonrasında o kişi belki bir ömür akıllarında kalıyor ve evlendikleri insanla mutsuz oluyorlar. Ama insan sevip bunu yapınca, işte ben mesela eşim için çok dua ettim. Benim çok ünlü bir videom vardır. En az yüz milyon falan izlenmiştir. Sadece benim sayfamda, yani benim iki sayfamda otuz milyonu geçiktir. Ee, ve binlerce insan paylaştı. Hayati inançlı olan bir video. İşte eşime olan aşkımı anlattığım bir şey. Ee, çok güzel günler mi geçirdik? Yani geçen on yıl bizim için hep böyle aşk, sevgi, kavgasız böyle bir şey yok. Biz birbirimiz için çok fedakarlık yaptık. Zaten bence aşktan daha önemli olan bir şey bu. Karşındaki insan için fedakarlık yapabilmek. Ee, yani bir yerde popüler olunca başka insanların ilgisini de üstünüze çekiyorsunuz. Bu
Merak ediliyorsunuz.
hem merak ediliyorsunuz hem başka şeyler yaşamaya başlıyorsunuz. Yani insanların size bakış açısı değişiyor ve e, kıymetsizseniz bile kıymetli hale geliyorsunuz. Çünkü bir popülerliğiniz oluyor. Ee, bunun sonucunda insanlar başka yönlere evrilebiliyor. Ee, ve bazen düşünüyorum, çünkü anlık bir şey, yani seçtiğin yolun yanlış olmasıyla ve geri dönememenle alakalı bir şey. Ama hamdolsun hep dua ediyorum. Çünkü eşim benim için çok emek verdi ve ben onun için çok emek verdim. Onu üzecek ya da yanlış yapacak bir şey içerisinde bulunmaktan çok çekiniyorum ve korkuyorum. Bu onu sevdiğim için böyle, onu ona saygı duyduğum için böyle ama en çok kendime saygı duyduğum için böyle. Çünkü ben kendime saygı duymazsam ne ona sevgi beslerim ne ona saygı beslerim. Kişi önce kendi ne yaptığını bilmeli.
İşte aynı noktaya dönüyoruz aslında. Kendimize yakıştığı şekilde hareket edersek karşı tarafa da aslında o saygıdan sonra sevgi de bir şekilde yolunu buluyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Zaten sevdiğiniz insana ister istemez saygı duyuyorsunuz. Ee, ya şeyi düşünemiyorum mesela.
Önce sevip mi saygı duyacağız, saygı duyup mu seveceğiz?
Ya bence ikisini de bir arada yapabiliriz ya. <laughs> Ama önce sevgi başlıyor haliyle. Görünce e, insan... Ya ben şey yazdım ya, bir tane şiir yazdım. Devamını sadece bir ya da iki üniversitede okudum. Şöyle: yanmak ister gönül pişmek sen diyarında. Ruhum miracına varmak sidretül müntehaya. Ya da olmadı bir çakıl taşı olmak bilinmeyen yollarda.
Ya da arş-ı aladan bakmak yüksel, yanlış okudum. E, şiirlerimi ezberleyemiyorum. Yanmak ister gönül pişmek sen diyarında, ruhum miracına varmak sidretül müntehaya, olmadı bir çakıl taşı olmak bilinmeyen yollarda, ya da arş-ı aladan bakmak sana yükselmek gibi maveraya. Şimdi
Yani şair burada ne anlatmak istiyor?
şair burada aslında çok şey anlatıyor ama anlatması çok uzun bence. Ee, çok ben kısa cümlelere sığdırdığım çok uzun hisler bunlar. Ee, bu şiirin devamı da var. Çok yerde bahsetmedim. Zaten ezbere de bilmiyorum. Yazıyorum ve kalıyor öyle. Burada biraz önce okuduğum şiiri de e, yazmışım. Belki iki ya da üç kez okudum. Sonra buraya gelirken ya bir şiir okuyacağım, seçeyim dedim ve onu seçtim. Ee, öyle.
Peki gençler ne yapacak? Erhan Bey, ne yapsınlar? Yani hayatın gerçeklerinden uzaklaşıp fırsat mı versinler?
Ya bir kere hayatın gerçekleri bizim gerçeklerimiz aslında. Bizim inanmak istediğimiz gerçeklikler. Ee, maddi imkanlarımız el vermeyebilir. Bazı, yani şu olmamalı mesela, evin olmadan evlenmem, araban olmadan evlenmem, bana düğün yapacaksın. Ya bence çok saçma geliyor artık böyle şeyler. Benim mizacıma, e, kimliğime yatmayan şeyler. İşte çeyiz bohçası götürmesek de olur.
Yıl olmuş iki bin yirmi dört, ne çeyiz bohçası?
Ya bunun yılla gerçekten alakası yok. Bunlar adet ve örf olarak yapılıyor. Söylediğiniz gibi eskiden kalma ama e, artık örf ve adet olarak değil, gösteriş olarak yapılıyor. Yani kız istemede platform olmasa da olur. Kız istemede ayakkabı giymesek de olur. Özel kıyafetlerimiz olmasa da olur. E, nişan töreni yapmasak da olur. E, düğün salonu tutmasak da olur. Biz evleniyoruz sadece. Biz başkalarına gösteriş yapmak için beraber olmuyoruz ki. Biz birbirimizi sevdiğimiz için bir arada yaşamak istiyoruz. Ve bunu insanlara duyurmak istiyoruz. Evlilik duyurmak demektir. Bakın biz birbirimizi seviyoruz ve artık bir arada yaşayacağız. Budur. Ama biz başka bir şeye evirdik bunu. Yani bir kere oluyor. Bir kere evleneceğim. Abi bir kere evlenmiyor çoğu. Boşanıyorlar, bir daha evleniyorlar. Ee, yani bu bir hak nihayetinde. Bu evlenirsin, anlaşamazsın, boşanırsın. Ee, sonra bir daha yapıyorlar. O, o ayrı bir şey de. Ya bence anlamsız bunların hepsi. Sadece bir nikah, e, takı mevzu güzel bir şey. Ev, yeni evlenen çifte yardım etmektir zaten bu.
Takı mevzu güzel ama e, şu olmasın. Gelinin dayısından şey, ben de ben de buna çok karşıyım.
Ya işte anlattığım şeyler bunlar aslında.
Yani çok
Gelirler, takılarını bırakırlar ve giderler. Sonra sen işte balayına gidiyorlar, bir kere gideceğiz.
dediğiniz gibi o iki çifte yardım ve
En lüks, ya en lüks yere gitmesek de olur. Biz birbirimiz için bir aradayız. Mutlu olmalıyız. Düşüncesi, ya biz bunu yaptık da beraberiz şu anda. Eğer bunu yapmasaydık çok eminim biz de mutsuz çiftlerden olabilirdik. Biz birbirimize emek verdiğimiz ve fedakarlık yaptığımız için, kendi isteklerimizden vazgeçebildiğimiz için, siz su içmek istiyor, benim eşim su içmek istiyor diye ben kahve içmekten vazgeçtiğim için biz mutluyuz. Sevgi böyle bir şey. Sevmek emek isteyen bir şey. Ve bence en büyük emek sevmek. Yeni evli çiftler Sadece maddi değil manevi olarak da destek olmak gerek. Bizim, ya benim en azından şahsi olarak yapmaya çalıştığım işlerden biri de bu ama ne kadar faydalıyızdır, ne kadar değilizdir onu Allah bilir. Ama biz kendimize yakışanı yapmalı ve ona göre hareket etmeliyiz.
Peki son olarak buradan bütün sosyal medya kullanıcılarına, çünkü biz de sosyal medyada yayınlanıyoruz.
Hı hı.
Ee, söylemek istediğiniz son görüşleriniz nelerdir?
İnsan öncelikle sevmeli. Her her şeyi sevmeli. Sevmiyorsa bile. Sevmedin. Bu suyu içmeyi sevmiyorsun ama buna ihtiyacın var. Bu suyu en iyi şekilde içmelisin. Ee, en tasarruflu şekilde kullanmalısın. En güzel şekilde kullanmalısın. Çok spot bir cümle olmadı biliyorum ama normalde daha spot bir cümle kurabilirdim. Fakat bazen olmuyor ya.
Hazırlıksız yakalandı. <laughs>
<laughs> Ee, ya herkes kendine yakışanı yapsın yeterli. Ee, biz iyi olmak için varız. İyi insan önce kendine sonra başkasına zararı olmayan kimsedir. Ee, o yüzden iyi insan olmak hepimizin faydasına olan bir şey. Zararına değil, iyi olmalıyız.
E, sosyal medyada kullanılan e, dile çok önem verdiğiniz için o kullanılan üslup, yani evet birbirimizi tanımıyoruz ama ben o insana her şeyi söyleyebilirim yaklaşımıyla alakalı birkaç cümle ederseniz bence çok önemli bir konu çünkü.
Ya şimdi biz mesela cennete cehenneme inanan, Müslümanlık bazlı konuşuyorum. Biz cennete cehenneme inanan insanlarız. Allah'ın varlığına inanan insanlarız. Allah'ın bu dünyanın Rabbi olduğuna inanıyoruz. Bizim Rabbimiz olduğuna inanıyoruz. Ama Allah sosyal medyanın da sanal, sanal alemin de Rabbi. Yani aslında fark eden bir şey yok. Bir insana yüzüne karşı söyleyemediğin şeyi sosyal medyada yazmak ya da söylemek o kişinin aslında kendini gerçekleştiremediğinin, kendi benliğinin farkına varamadığının ve kendini yetiştiremediğinin bir kanıtı niteliğinde bence. O yüzden ona hatta daha argo tabirle klavye delikanlılığı falan diyorlar. Ya çok gerek yok bence.
Güzel konuşalım.
Evet. Güzel.
Birbirimizi sevelim.
<laughs>
<laughs> Sohbetimize burada son veriyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, siz de bu güzel söyleşimizi ve Erhan Bey'in sunumunu YouTube kanallarımızdan izleyebilirsiniz.